Bir telefonumuz varmış arkadaşlar.
Böyle. Kim?
Alo.
Alo.
Merhabalar.
İzzet.
İzzet Yıldız sanatımızda.
Merhabalar.
Alo İzzet, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Pınar'cığım. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. İyi yayınlar diliyorum. Çok hoş, çok hoş görünüyorsunuz ekrandan.
Teşekkürler. Sağ ol.
Gerçekten öyle.
Bugün Vehbi Dinçcan, Özlem Mekik, Ramiz Özbay, sevgili yapımcım Zafer Kerey, Eylem Şenkal. Bu stüdyomuz bayağı kalabalık.
Maşallah hepsi de gerçekten çok değerli insanlar. Ama tabii benim orada benim çok samimi kadim dostum, yıllara dayalı yani çok uzun yıllara dayalı bir Vehbi Dinçcan var.
Teşekkür. Ya.
Canım benim. <laughs> Allah razı olsun.
Sevgili abim. Diğer dostlarıma da merhabalar demek istiyorum.
Selamlar İzzet'ciğim, merhaba.
Saygılar sunuyorum herkese.
Merhaba.
Vehbi abi sağlığı nasıl, iyi mi?
Bomba gibiyim ama bir eksiğim var.
He?
Bir eksik var.
Nedir eksik?
Bana bu aralar kebap yapmıyorsun arkadaş.
Yaparım, emrin olur senin.
Heh. Ben İzzet'i pide yaparkenki halini biliyorum.
Emrin olur senin.
Pide yaparken.
Pide yapıyordu, pide. Ayakları yetmiyordu, tabure koyuyorlardı. Oradan tanırım.
Ha, onu da küçüklüğünü biliyorsun. Oo, herkesin ufaklığını biliyor vallahi Vehbi abi.
<laughs> Ama adam gibi adamlardan da bir tanesidir.
Öyle çok değerli bir isim değil mi?
Onun da altını çizelim yani. Boş.
Biz de çok seviyoruz.
Vehbi abi, Pınar'cığım benim çok eski dostum. Benim kebapçılık yaptığım yılları da bilir. O benim kadim dostum.
Canım benim.
Bizim tabii insanlar geçmişini unutanın geleceği olmaz. Ben her zaman bunu ifade ederim.
Çok doğru.
İnsanlar ne olursa olsun, ekonomik olarak ne olursa olsun veya konum olarak nereye gelirse gelsin önce adam olmalı, insan olmalı önce. Yani adam olmak başka bir şey yani.
Doğru söylüyorsun.
Vehbi abi benim çok eski ve çok iyi bir dostumdur. Benim nasıl bir insan olduğumu çok daha iyi bilir.
Candır can.
Allah razı olsun.
Bu arada Pınar'cığım sen de çok iyi görünüyorsun. Benim yapmış olduğum programlara da hep geldin.
Evet.
Sana da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah bizim programımıza da bir gün gelirsin diye ümit ediyoruz.
Estağfurullah, ne demek, gelirim tabii ki. Ben albüm hazırlığını bitirdim şu an. Allah nasip ederse bir aya kadar albüm çıkaracağım, yeni albümü.
Hayırlı uğurlu olsun.
O zaman hayırlısı inşallah, ne demek.
İnşallah.
Senin programına katılamadık ki abi, bıraktın gittin.
Neyi?
Senin programına katılamadık. Bıraktın gittin. Neden gittin onu da bilmiyorum. Bana da bir şey söylemiyorsun.
Estağfurullah, ben bu konuyla ilgili Vehbi abi, evet defalarca beni telefonla arayıp bana bunun sebebi var mı, bana söylemiyorsan kızdın biraz, bize bağırdın çağırdın da ama yine de ben güzel üç cümleyle ifade ettim yine sana. Özel de olsa yine sana ifade ettiğim cümle hem kamuoyunun önünde ifade ettiğim cümleydi. Abi böyle olması gerekiyordu. Böyle bir karar verdim ve saygıyla herkes karşıladı. Aradım Bülent Hanım'a, dedim ki Bülent Hanım size kolay gelsin diliyorum. Ben bu projede yokum. Bunu ifade ettim kendisine de saygıyla. O da tabii Sebep sordu. Ben hiçbir şey söylemedim. Biraz işlerimin yoğunluğu dedim. Ondan dolayı bir gerekçe yok.
Allah yolunuzu açık etsin ikinizin de.
Peki İzzet, bir şey sormak istiyorum.
Allah razı olsun.
Bülent Hanım'la küs değilsiniz değil mi? Yani şu an irtibatınız devam ediyor.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, kesinlikle. Niye küs olalım?
Arada bir küslük, dargınlık yok.
Hayır Pınar'cığım, niye küs olalım ya, böyle küs olacak bir durum yok. Biz orada ekran başında küs yaşamışlık bir dava olmadı zaten, böyle bir konu yok zaten.
Hı hı.
Yani gayet medeni iki insan gibi bu iş, bu projenin nasıl oluşturduğunu sadece belki insanlar bilmiyor. O da sorun da değil zaten. Önemli olan projenin orada olması.
Nasıl oluştu niye?
Onu o hale getirilmesi önemli yani.
Bence stratejik bir karar alınmış orada.
Orada emeği kimin var, kimin yok, oraları tartışmayacağız zaten.
İki ayrı dengeli rol olması
Boş verin.
Hı hı.
gerekiyordu. O olmayınca bence.
Sadece güzel bir proje. Bugün de çok güzel bir şekilde devam ediliyor. Beğeniliyor, izleniliyor. Bu da güzel bir şey yani.
Peki projelerin var mı bu ara? Televizyonla alakalı.
Var tabii. Allah inşallah kısmet olursa albümde beraber, albümden sonra yine ben mesleğim, ben sanatçıyım. Tabii ki ben bir iş adamı kimliğim de var. Ben ciddi bir büyük bir otel şu an işletiyorum İzmir'de, İzmir'in.
Biliyorum, muhteşem bir otel.
Evet, hayırlı olsun. Çok güzel bir otel açmışsın.
Muhteşem bir otel.
Evet.
Oo.
Hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim Pınar'cığım, sağ ol. Hem onunla ilgili, ondan sonra da yine sanat hayatımda yine televizyon programı yapacağım ve yürüyeceğim Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Belki yalnız, belki senin gibi bir dostumla yine birlikte.
Hayırlı olsun.
İnşallah kısmet.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun, ne demekti?
Belki beraber yaparız inşallah bir show programı. Sevgili Pınar'la İzzet'e, İzzet'ciğim.
Vallahi neden olmasın?
İnşallah. <laughs>
Hayır, her şeyin hayırlısı diyelim.
İzzet.
Hayat tesadüflerle doludur sevgili dostum, doğru söylüyorsun.
Aynen, aynen.
Aslan arkadaşım.
İzzet, İzzet.
Aynen, eyvallah İzzet'ciğim, sağ ol.
Doğru söylüyorsun, hayat tesadüflerle doludur. Nerede, ne zaman, ne yapacağını bilemezsin.
Sağ ol. Kesinlikle, kesinlikle.
Vehbi abi.
İzzet.
Kesinlikle.
Buyur abi, emret.
Senin adına buradaki ekibi İzmir Otel'e davet ediyorum.
Şerefle.
<laughs> Biz İzmirliyiz zaten
Hep beraber. Sen
Ben
biliyorsun Vehbi abicim, Pınar da.
de olacaksın.
yapımcım da ben de İzmirliyim. Zaten bizi davet etmene gerek yok.
Ha işte.
Biz direkt geliriz.
Tamam. İzzet, bu yeni albümde ne var?
<laughs> Direkt oradayız.
Bildiğimiz bir şarkı var mı?
Benim başım üstüne misafirim olarak beklerim orada olan tüm dostlarımı.
Sağ ol.
İnşallah İzzet'ciğim, çok sağ ol, davetin yeterli.
Teşekkürler. Teşekkürler.
İzzet'im, bu son albümde bildiğimiz o güzel şarkılarından var mı? Ne var?
Var tabi. Ama söylersem şimdi hemen düşer bir taraflara ya. Çıkarmışız.
Çok küçük bir şey alalım sevgili İzzet'ciğim.
Ya
O zaman albümden değil de şöyle içinden gelen bir şey alalım.
Bize özel olsun, olur mu?
o güzel sesinle bir tane
Bizim için.
Hani söyleyeyim.
döktür de böyle keyif alalım ya.
Söyleyeyim peki. Albümden söyleyeyim. İlk defa burada.
İlk defa.
İlk.
Ah
Hadi ilk
Evet sevgili
canım benim.
defa şeker tadında.
arkadaşlar, ilk defa.
Sevgilim, özür dilerim, pişmanım. Yemin ederim sevgilim, dayanamıyorum. Kalk hadi gel evimize gidelim.
Sevgilim, özür dilerim, pişmanım. Yemin ederim sevgilim, dayanamıyorum. Kalk hadi gel evimize gidelim.
Harikasın canım benim.
Harika. Çok güzel.
Sesine yüreğine sağlık.
Ağzına sağlık İzzet'ciğim. Çok güzel bir şarkı. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Albümün ismi Sevgilim. Çok güzel şarkılar var, evet.
Sevgilim.
Çok güzel şarkılar var, türküler var. İnşallah iyi olacak her şey.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Allah yolundan saptırmasın seni.
İnşallah.
Yolu...
Çok teşekkür ediyorum Pınar'cığım.
Sevgili İzzet'ciğim.
Seni de seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Ben de seni çok teşekkür
Tamam.
Kendine iyi bak güzelim.
ediyorum yayınımıza bağlandığın için.
Yapımcına da tüm dostlarımıza da orada teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Sağ ol canım.
Kendine çok iyi bak.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin efendim.
Sağ ol.
Sağ ol.